Bugün ayrılığımızın kaçıncı günü? Hala sayıyor musun? Ben yirmi altıda tıkandım, sen hala nefes alıyor musun? Peki özlediğinde ne yapıyorsun? Yoksa sen de her defasında benim gibi gidip başını yalnızlığın omuzlarına mı yaslıyorsun? Aynı huzuru vermese de mecburen bu duruma alıştım. Acımı ve seni bir kenara bırakıp ayakta durmaya çalıştım. Sırf sana gelmek için gözyaşım dünyanın o yağmurla yarıştı. Hiçbirimi pencerene değmedi, oysa o gece hepsi birbirine karıştı. Bu kadar mesafeyi daha fazla hayallerimden sarkma. Hala delirmedim, ne olur artık öyle tuhaf bakma. Eğer olur da bir gün benim için bir şey yapmak istersen, uğruna yıpranmış bu ses tonumu bir ömür yorganlarında sakla. Hiç değişmemişim değil mi? Bak hala mütevazıyım. Sen hiç kimsenin olma yeter ki ben bu güze de razıyım. Yıllardır bir senin hiçbir şeyin olamadım zaten. Ama bak şimdi kim bilir adını unuttuğum kaç kadında kalp ağrısıyım. Benim hiçbir suçum yok aslında, hepsi onun yüzünden oldu. Her ayrılığın sonunda avuçlarıma ufak ufak hüzünler doldu. Artık yalnız değilim bak, hepsi avuçlarımda büyüdü. Hatta bir tanesi geçenlerde cinnet geçirip bütün umutlarımı boğdu.
Ayrılığın kaçıncı akşamında kaldık? Kaç kere beraber aynı ateşte yandık? Yansa söner miydik? Sönse gelir miydi? Hicranlarda yanan kalbe yeniden. Ayrılığın kaçıncı akşamında kaldık? Kaç kere beraber aynı ateşte yandık? Yansa söner miydik? Sönse gelir miydi? Hicranlarda yanan kalbe yeniden.